Rakamlara başlayayım. Bakın, dinlemeyenler, başta olmayanlar için tekrar edelim. Şimdi rakamları gösterirken, sayıları yazarken en sağ taraftan başlıyoruz. Soroban'ın, abaküsümüzün en sağından. Biri göstermek için ne yapacağım? Şuradan bir tane boncuğu çekeceğim. En basitleri bunlar. Bir tanesini çekince 1 oluyor. Bir daha çekersem 2 oluyor. Aynı mantıkla bir daha çekince 3 oldu. Bir daha çektim. 4 oldu. Zaten buraya kadar kolay. 1, 2, 3, 4. Şimdi temizledim. 5'i nasıl yazıyorum? Şu bir tane üstteki boncuğu indirdiğim zaman 5 anlamına geliyor bu. Bakın burada da 5 yazıyor. Bu soroban 5'lik sayı sistemi üzerine kurulu olduğu için bu 5 değerinde. 5'ten sonrakileri nasıl yazıyorum? 5 burada duruyor. 5'i kaldırmıyorum. Alttan bir tane çekince 6 oluyor. Hani şu 5'e ekliyor gibi düşünün. 5'ti bu. Buradan da 1 ekledim, 6. Bir tane daha eklersem 5'e 2 eklemiş olduğum için 7 oluyor. Sonra bir tane daha çektiğim zaman 5 burada, 3 tane de burada, 5 3 daha 8 oluyor. Bir tane daha çektiğim zaman 5 burada, 4 de burada, 9 oluyor. Anlaştık mı? Bu kadar.
Anlaştık.
Anlaştık.
İki basamaklıları nasıl yazıyorum? Sol tarafa geçiyorum. Onlar ve birler olarak. Mesela iki basamaklı bir sayı yazalım. 33 yazalım mesela. Yok, 35 yazalım. 35'in onlar basamağındaki sayıyı buraya yazıyorum. 35'in onlar basamağında ne var?
5.
Onlar basamağında 3 var. Heh. Onlar basamağındaki 3'ü buraya yazdım. Birler basamağındaki 5'i de buraya yazınca ne oluyor? 35. Şurada da yazıyor. Mesela 3 basamaklı yazsam bir adım sol tarafa kayıyorum. Mesela 712, 728 yazalım. 7'yi nasıl yazıyordum? 5 indiriyorum. Aşağıdan da 2 çekiyorum.
Bir tane altı indirip
Aynen öyle. 7. 28'in 20'sini yazacağım. İkisini yazacağım yani. 2'yi de zaten en kolayı. 2'yi çektim. 8'i de en buraya yazıyorum, en sağa. 5'i buradan aldım. 3'ü buradan aldım. 8. Toplamda okuyunca 3 basamaklı olduğu için şurası yüzler basamağı, onlar birler diye gidiyor. 728. Diğer basamaklarda da aynı mantık.
Şuradan, ay, şunu temizleyeyim. Buradan sol tarafa doğru gittikçe basamak artıyor. Burası birler, onlar, yüzler,
Basamak artıyor. Burası birler, onlar.
on binler, yüz binler diye gidiyor.
Milyonlar.
Evet, sonra milyonlara geçiyor. İşlem yapalım şimdi size. Bir iki örnek daha hazırladım. Mesela 3 basamaklı ile 2 basamaklıyı çarpacağım. Çünkü son testinizde de 3 basamaklı ile 2 basamaklı var. Daha kolay olsun diye.
Öğretmenim, 3 basamakla 3 basamak çarparsak bayağı bir büyük sayı çıkıyor değil mi?
Efendim canım. Evet. Bir de sizin müfredatta sanırım o daha yok. Ya 3 ile 2 daha uygun sizin için. O yüzden öyle hazırladım ben. Şimdi 251 ile 13'ü çarpacağım. 251'i nasıl yazıyorum? Bir de çarpma yaparken şunu söyleyeyim. Buradan başlıyoruz yazmaya. Normal rakamları yazarken sağ taraftan yazıyorum. Ama çarpma işlemi yaparken sol taraftan yazacağız, tamam mı?
Dediğimiz sağdan.
Efendim?
Bölme değil mi sağ taraftan yapılıyor?
Bölme konusunu açıkçası bilmiyorum. Biz çarpma üzerine durduğumuz için çarpmaya çalıştım ben. Çarpmaya bakalım. 251 çarpı 13 yapacağım.
Güzel soru.
251'i nasıl yazacağım? 2'yi yazdım.
İki tane
2'yi yazdım.
2, 5, 1.
5, 1. 2, 5, 1 olarak. 5'i ne yapıyordum? Bir tane indirince 5 oluyor.
3'ten de bir tane indiriyoruz. 5.
Bir tane 1'i nasıl yazıyorum? Şuradan 1 çekince 251. Tamam. Çarpı, çarpı deyince bir tane boşluk bırakıyorum, bir satır, bir sütun. Bir kenara geçtim. 13.
Öğretmenim.
Efendim.
Böyle yazıyorsun ama yukarıda öyle göstermiyor yani.
Nasıl göstermiyor?
Yani yukarıda çarpma olduğunu göstermiyor, sadece sayıları gösteriyor.
Evet ama boşluk burada çarpma anlamına geliyor. Yani burada bir işlem yapıldığını anlamına geliyor.
İşte bu çarpmanın özelliği o.
Burada çarp, aynen. Yani çarpma yazmasına gerek yok burada. Burada sadece boşluk olduğunu bilin yeter.
Yazmadan sen anlıyorsun yani.
Aynen, boşluk demek burada bir işlem yapıyorsun demek. 13'ü yazıyorum. 13'ün birini buraya çektim. Üçünü de buraya çektim. Nasıl yapıyorduk? İkinci çarpanımız ne? 13. 13 ile ben sırasıyla önce 2'yi, sonra 5'i, sonra 1'i çarpacağım. Çarpalım. 13 kere 2.
Nedir 13 kere 2?
26.
Şuradan birkaç satır boşluk bıraktım. 26'nın ikisini buraya yazıyorum. 6'sını da nasıl yazıyorduk? 5'i buradan çektim.
5 ve 1.
Biri de buradan çektim. Aynen öyle. 26'yı yazdım. Bakın burada da görünüyor zaten. Sonra neye geçtim? 13 çarpı 5'e geçtim. 13 kere 5. Bulun bakalım 13 kere 5'i.
65. 65.
65.
65. Şimdi 65'in birler basamağını önce yazıyorum. Nereye yazıyordum? Bir sonraki basamağa geçiyorduk. 65'in 5'ini yazacağım buraya. 5'i nasıl yazıyordum? Şunu indirdim. 5 oldu. 6'sını nereye yazıyorum? Bir önceki basamağa geçiyordum. Onlar basamağı bir önceki basamak olduğu için.
6'dan 12 eder.
Evet, şimdi burada 6 var.
6,
Burada 6 var. Ben buradaki sayıya 6 ekleyeceğim. Şöyle düşünün.
12.
6'ya 6 ekliyor gibi düşünün. 12 ediyor. 12'yi nasıl yazarım? Yine aynı mantık.
Evet.
Eldeli çıktığı zaman hep bir önceki basamağa kayar. Yani 12'nin birini buraya, ikisini buraya yazacağım, tamam mı? 12'nin birini buraya yazdım. Ya bir tane ekliyor gibi düşünün. Ekledim. Buraya da direkt 2 yazıyorum. Çünkü burası birler basamağı ve direkt o değeri gösteriyor. Sonra neredeyiz? 13 kere 1 kaldı bir tek. 13 kere 1, 13.
13.
Birler basamağını yani en sağdaki basamağa 3'ü yazdım.
13,
1'i nereye yazıyorum? Bir önceki basamağa ekliyorum. Burada hangi sayı var? 5 var.
5.
1 eklediğim zaman ne
1.
Bir daha 6.
olur?
6.
Aynen. 1 eklediğim zaman ne oldu? 6 oldu. Şimdi şu 4 basamaklı sayı oluştu gördüğünüz gibi. Okuyalım bunu.
3263.
6263.
Evet. Burada 3, burada 2, burada 6, burada 3. Yani 3263. Burada da yazıyor. Şimdi son bir tane daha örnek yapacağım çocuklar. Mesela 400, 402 yapalım. Bak 402'yi nasıl yazdım? Sıfırlı olunca da şöyle yazıyoruz. 4'ü buraya yazdım. Sıfır olduğu için sıfır demek hiçbir rakam yok demek. Burayı boş bırakıyorum. 2 yazdım. Aslında burada 0 var. 402. Benim sesim yankı yapıyor ya. Diyorsanız siz seslerinizi kapatın. Ben sorunca açın. Tamam mı?
Tamam.
Tamam.
402'yi yazdım. Çarpı bir tane boşluk bıraktım. Mesela neyle çarpalım? 14 ile çarpalım. 14'ün de birini yazdım. 4'ünü yazdım. Nasıl yapıyorum? Yine aynı. 14 ile önce 4'ü çarpıyorum. 14 ile 4'ü çarpıp söyleyin bakalım bana.
14 kere 4.
Öğretmenim 50, 54,
48. 66.
Ne buldunuz?
56,
56 buldunuz. 14. 60'lar duydum sanki bir. 60'larda değil. 14 kere 4 56.
56.
56. Tamam. 56'nın 5'ini buraya yazıyorum. 6'sını buraya yazıyorum. Sonra ne yapıyorum? 14 kere 0. Nedir 14 kere 0? 0'dır. 0 olduğu için zaten buraya hiçbir şey yazmama gerek yok.
0.
0 burası. Diğerine geçtim. 14 kere 2. Nedir 14 kere 2? 14 çarpı 2.
28.
28. Şurada 0 yazdığım için bu sayı buraya atlamayın.
28. 28.
Burada da hala var bir sayı. Yani 0 olduğu için görünmüyor ama bir sonraki basamağa yazıyorum 28'in 8'ini. 28'in 8'ini buraya yazdım. İkisini de bir önceki basamak olan buraya yazıyorum.
7.
Birlikte. Burada ne var? Burası nedir? Seslerinizi açabilirsiniz.
Öğret 6
5628. Efendim.
62
Aynen öyle.
620 600
Biraz sesleriniz geç geliyor galiba.
5628'dir.
Bu kadar çocuklar. Gayet örnekler yaptık. Anladığınızı düşünüyorum.
Görüşmek üzere.
Biraz sohbet edelim ya. Son dersimiz. Ne yapıyorsunuz bakalım? Beğendiniz mi soru?